Anneciğim sen niye oturmuyorsun?
Kızım ben biraz atıştırdım size hazırlarken.
Baş başa yemeyeli uzun zaman oldu. Otur.
Afiyet olsun anne. Son yemeğimiz mi?
<laughs> Tövbe tövbe.
Lütfiye, gel. Şu tavukları parçala pilavın üstüne, benim elim kopmasın çıkacağım.
Anne, nereye?
Hesap mı soruyorsun evin erkeği?
E sorarım tabii.
Sen önce üstüne dökmeden yemeği öğren de.
Aman ya.
Ayşen, nereye?
Ben bir ablama bakayım anne. Benim yapabileceğim bir şeyse boşuna çıkmasın bu saatte.
Lütfiye.
He ana.
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki ana. Bir telefon geldi ama duyamadım kim aradı. Ne konuştular, hayır mı şer mi?
Hayır de hayır olsun.
İnşallah.
Hayriye babaannemin adı da.
Hı? Bakma. Yemeğimi bitireyim, seni de öperim.
Yok istemem.
Gel, gel, gel.
Ya ama anne ya.
<laughs>